Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games Day breeze Island mapindeyiz ve bugünkü konumuz arkadaşlar ekipmanlarım. Öyle işte, bugün ilk video kanalın bir like atarsınız artık. Zaten o 5 saniyenizi bile harcamıyorsunuz. Butona basıyorsunuz, o yapıyor kendi işlemi. Ve arkadaşlar baştan söyleyeyim, like atarsanız videolar daha hızlı gelir. Hadi bakalım başlasın. <clears throat> Ekipmanlarımı ileriki zamanlarda, yani şimdi oyunda biraz geliştikten sonra söyleyeceğim. <coughs> Hastayım biraz, kusura bakmayın. Neredeydi benim rotayı kaybettim. Hop, böyle gidelim hemen. Yo, burası benim rota değil, lanet olsun, yanlış geldik. Neyse biz şöyle gidelim. Dur bir kafam karıştı. Burada chest olması gerekiyor. Bu galiba, yoksa crafting mi? Bu arada IMC serverında oynuyorum arkadaşlar. İlk videom için MCSG'de çekecektim. Fakat yani lag'da ve bazı makro basıyorlar. Hackler bitti, makro basıyorlar artık. Yani çok güzel. Bıktırdılar beni. Hadi bir kılıç çıksa da adam kesmeye başlasak artık. Heh, altın kılıç çıktı bu sefer. Bu arada arkadaşlar yanında birisi var. Şu an konuşmuyor. Kısaca arkadaşım. Neyse o sıkıntı değil şimdilik. Öyle işte. Şimdi ekipmanlarıma ufak bir girişat yaparsak. Buradakini almışlarsa double tek tier 2'ye gider. Girersek Razer Aura Brosmas kullanıyorum arkadaşlar. Onun dışında klavyem yok arkadaşlar. Bu normal bilgisayar çünkü. Dur. Adam gel. Kestik, hadi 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 hadi. Yeah, bunu aldık arkadaşlar. Çok da iyi oldu, çok da güzel oldu bence. Taş kılıcı varmış. Arkadaş biraz noob oynuyordu. Şimdi aşağı inelim bakalım, almadılarsa alalım biz o tier 1'ı. Ay tier 1 demişim, tier 2'yu.
Ateş koruması çıktı şuradan. Buradan da bunlar çıktı. Neyse, botumuz çok iyi. <laughs> Buradan bu çıkıyor muydu ya? Neyse. Razer Kraken 7.1 Chroma kulaklık kullanıyor. Gerçekten arkadaşlar ekipmanları iyi. İyi olduğu kadar biraz da ben iyi olsam daha iyi olacak. Buradan şuraya. Hop. Güzelce çıktık şuradan da. Şuraya, şuradan şuraya. Tamam. Yemek yiyelim. Sesim biraz basık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hepinize çok özür diliyorum. Çıkalım şuraya. Ben şuraya. Evet. Dar alanlarda blok hit yapmamı gerektiğini biliyorum fakat neden yapmadığımı ben de biliyorum. Adam mı var? Adam var, evet. Oo, flarına yaklaşmış bu arkadaş. Bayağı iyi gelişmiş o zaman. Bir dakika, bir şey mi yazıyor? I am faster. Çok güçlüyüm. Çok hızlıymış. Burada da bir şey yok. Ya arkadaşlar ben videodayken kasma olduğu için çankları biraz düşürüyorum. Kusura bakmayın. Yeni bir yaza doğru yeni bir bilgisayara geçeceğim arkadaşlar. O zaman bilgisayarı ekip sistem gereksinimlerini şey yaparım. Şimdikiler de o kadar iyi değil ama şey öyle, şu an konumuzla bir alakası yok galiba fakat ama bir şey yok burada. Bu arada Breeze Island Map arkadaşlar çok güzel bir map'ti. Şimdi ikincisi çıkması da gayet iyi olmuş. Ya bu map'te şu anda rotasızım çünkü HiveMC'de chestlerin yeri değişiyor arkadaşlar sürekli olarak. Ondan bir deathmatch'e kalırsam benim için çok iyi olur. 10 numara 5 yıldız olur valla. Hackerlardan bıktık yani. Videoyu kapattıktan sonra arkadaşımla sövüyoruz hackerları hep. Buradan da TNT çıktı. Yani TNT kısacası. Patatomuzu yiyelim. Buradan atlasam ölür müyüm? Onun dışında şey, bir de arkadaşlar arkadaşımın da kanalı bulunmaktadır. Altın Pizza adında abone olursanız çok sevinirim. Şu anda bir profil fotoğrafı yok fakat 5 abonesi <laughs> 5 abonesi var ama böyle. Ona abone olursanız sevinirim. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Onun da aboneler olur. Arkadaşlar yani ben diğer ki girdiğim PvP serverlarında bana hack dediler. Yani ben de anlamıyorum yani <laughs> hızlı mı vuruyorum niye böyle diyorlar ama. Neyse, demek ki onlar çok noob. Bakalım burada chest var mı? Hop.
Tahta kılıç var. Neyse o orada bir adam mı var? Değil mi? 60 saniye sonra deathmatch'e kaldık. Kaçayım o zaman ben. Adamın o orada 3 kişi herhalde. Ama ben aralarından en eziyim. Tamam. Öyle. Şey ya, Razer Ouroboros'u beğendim arkadaşlar. Fakat yani sevmediğim bir tek şey var. Ele çok çok oturuyor. Aynı zamanda da parmaklar birbirlerine değince bir rahatsızlık hissi geliyor elime. 30 saniye sonra deathmatch. İnşallah bu video çıkar. Intromuzu koydum fark ettiyseniz arkadaşlar. Introyu da beğenip like atarsanız sevinirim. Oo, burada bir sürü chest varmış. Şunu almışlar mı? Evet, deathmatch'e kaldık. Ben büyük ihtimal bu ilk video olduğu için bunu atarım. Ama diğerkilerde kesinlikle kazanmadan atmayacağım. Neyse, deathmatch'e kaldık. Team olalım biriyle. Oh, clean up, best clean up. Go go go. Ah, kovboya takıldık. Lanet olsun, hayır. Heh. Raising my TNT. Iron Sword. No no. Canımızın biraz rejenlenmesini istediğimden dolayı ortaya. <gasps> Ya abi hayır ya. <laughs> Ben biraz kaçacağım. Adam taktik yapıp oradan geliyor. Diğerleri nerede bu arada? Uy, adam yanıyor. Koş. Hadi bunu alırsak iyi olur bizim için. Çok çok çok. Oo, aldık tamam. GG. Iron Sword'unu alalım hemen. Hayır. Adam geliyor. Uy, kendiminkinden. Adam geliyor oradan da. Neyse, azıcık kaçsak bizim için daha iyi olacak gibi gözüküyor. Bir team olalım. VS mi atıyor onlar? Clean up bekleyelim biz. Tamam, biz onunla team olduk herhalde.
<laughs> Team olduk, bu bizim yararımız aslında. Bu arada arkadaşlar kulaklığımı söylemeyi unutmuşum herhalde. Razer Kraken 7.1 Chroma. Ya hayır abi, bu alırsa gülerim ya. Ya abi neyse, deathmatch'e kaldık. Bu da bizim için güzel bir oyun oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız da çok sevinirim. İyi günler.